Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün e, benim bu U N C Tuniş Kafa hesabımın hesap tanıtımını yapıyoruz. Kostümlerimin, yıldız gücümün, pinlerimin, karakterlerimin. Böyle işte. İsterseniz yani aksesuarlarım böyle. Başlayalım. Başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak e, Bandita Shelly ile başlıyoruz. E, benim e, Bandita Shelly'm var böyle. Shelly'le bir tane kostüm. Zaten bu e, çoğunlukla bütün Shelly'lerde oluyor. Bandita Shelly. İkinci olarak da e, ben e, Pandanita. Bunu da otuz taş aldım. Diğer Shelly'le de otuz taş almıştım. Pandanita. Bunun da bir tane kostüm var. Ve Colt'ta da arkadaşlar iki tane kostüm var. Bir dakika. Şu zaten normal Colt. Şu Rock Yıldızı Colt. Bunu da otuz taş aldım. Şunu da beş yüz yıldız puanını aldım. Hangisi daha iyi derseniz Rock Yıldızı'nı biraz daha seviyorum. Bunda da Haydut ve Rock Yıldızı Colt var. Colt'ta da iki tane var. Ee, hemen Bull'a geçelim. Arkadaşlar Bull'um on seviye ve yirmi beş rütbe. İki aksesuar da açık, iki yıldız gücü de açık ve şöyle şu normal Bull. Zaten bunu Supercell e, onuncu yıl dönümüne özel vermişti. Bu da bedavaydı ve şu kostüm gerçekten mükemmel bir kostüm. Çok seviyorum. yirmi beş rütbeyle birlikte çok güzel duruyor. Saf gümüş Bull. Bundan da bir tane var böyle. Şimdi geldik Jessie'ye. Jessie'nin arkadaşlar e, bunun, bu aksesuarları da full, e, yıldız güçleri de full. Şu zaten normal Jessie ve arkadaşlar Jessie benim en sevdiğim beş karakter arasında, yani ikinci diyebiliriz. İkinci diyebiliriz. Şöyle bir kara şövalye Jessie kostümümüz var on bin yıldız puanla. Gerçekten bunun için biriktiriyordum. Çok seviyorum Jessie'yi. Acayip seviyorum. Zaten biz kasıyoruz anca ben Jessie alıyorum arkadaşlarla falan. Ve şurada zaten bunu da onuncu yıla özel vermişti. Hoş geldin Çin dönemine özelmiş. Bunu çok açıkçası sevmiyordum ama bu geldi. Mükemmel oldu. Bunda da bir tane kostüm var Kara Şövalye Jessie ve arkadaşlar rozeti, şu gülme rozeti seviyorum. Bu da, bunu da geçtik. Ve Brock arkadaşlar. İki tane aksesuar var. Ve bunda kostümü. Bunu zaten özel vermişti Supercell. iki bin yirmiye özel. Yani biliyorsunuz teker teker ödüller veriyordu. Pin falan. Böyle mega kutu. Altın. Son günde de bunu vermişti. Bu da bedava kostümü. Dynamike'ın arkadaşlar. Bu normal kostümü. Dynamike oynamayısını orta derecede seviyorum. Ortanın biraz daha üstünü seviyorum. Dynamike'da da Noel Baba Mike var. Bunu da yıl dönümüne özel almıştım.
Evet, bunu da almıştım. Hatta bunu bana kuzenim almış e, gizlice. Ama olsun. Bunda da bir tane kostümüm var. Geldik Bo'ya. E, bu normal Bo. Ben normal Bo'nun görünüşünü de çok seviyorum. Şöyle çok güzel duruyor gerçekten atışları falan. Ama onda beyaz Mega Bo aldım. Bu da benim ikinci e, on bin yıldız puanlık kostümüm. Bu da böyle. Bunda da bir tane var. Şimdi geldik Tick'e. Arkadaşlar Tick'in iki tane aksesuar, bir tane yıldız gücü var ama bunu da henüz almadım. Buna da saf gümüş Tick düşünüyorum. Bunu geçtik. sekiz bit. sekiz bitin şu kostümü var. Klasik sekiz bit kostümü. Yani bu kostümü açıkçası sevmiyorum. Yani öyle normal sekiz bit daha da güzel duruyor. Ama bunu kuzenim almıştı. O hesap kimdi? Arkadaşlar Emz'de de bir tane var. Bu da öğrenci Emz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Stu'da kostümüm yok maalesef. Ama Stu'da sevdiğim karakterlerden biri. Ve arkadaşlar El Primo'da. Bu normal El Primo. El Primo'nun normal halini hiç sevmiyorum. Hatta hiç oynamazdım da. Bir tane El Rudo aldım arkadaşlar. seksen taştan otuz dokuz taşa düşmüştü. Hemen aldım. El Primo oynamasını seviyorum. Aldım ve sonra da on bin yıldız puanla e, Atomic El Primo aldım. Yani bunda da iki tane kostüm var. Gerçekten çok seviyorum El Primo'yu. Bu da üçüncü on bin yıldız puanla aldım. Barley. Barley'de şu normal şeyi e, bir tane altın var. Bunu otuz taşa aldım. Bunu da zaten Supercell'e bağlayınca veriyor. Bunda da iki tane var. Diğerine geçtik. Poco arkadaşlar. Bu Poco'nun normal kostümü. Şu da diğeri Korsan Poco. Bunu da aynen yılbaşı tatil özel almıştım. Bunda da iki tane var. Birisi ağla, diğeri de sinir işareti. Bu arada şöyle aynen. Yani ağla ve sinirlenme emojisi var arkadaşlar. Ağlama ve sinirlenme emojisi. Bunda da bir tane var. Rosa'da kostüm yok. Ama pini var. Şöyle like emojisi ve iki tane aksesuar var ve yirmi beş kupa arkadaşlar. Bu da ikinci oldu şimdi. Rosa'nın da kostümü yok. Rico. Geldik Rico'ya. Bunda yok. Bunu da iki bin on dokuz yıl dönümüne özel vermişti bu kostüme. Rico'da şöyle pin var. Sessiz ol emojisi gibi. Bunu da geçtik. Ve arkadaşlar benim en sevdiğim karakter Darryl'a geldik. Gerçekten Darryl'ı çok oynamasını çok seviyordum. Ve en sevdiğim karakterdi şu anda birinci. Ve ona özel şu maskot Darryl'ı aldım. Onun için bu güzel para biriktirdim. Hatta kuzenimle görüntülü konuşurken al- almıştı bunu. Maskot Darryl. Gerçekten de çok yakışıyor. Neyse diğerine geçelim arkadaşlar. Penny. Şu normale. Bunda da bir tane var. Bunda da arkadaşlar bir tane like, bir tane de sinirlenme emojisi var görmüş olduğunuz gibi. Hemen iki tane de aksesuar var. Pinleri seviyorum. Bunda da tavşan peni var. Bu kostümde en sevdiğim kostümlerden biri. Penny'yi oynamasını da çok severim.
Şimdi sıra geldi e, Carl'da. Carl'da arkadaşlar bir tane kostüm var. O domuz binicisi Carl. E, bu kostümü açıkçası çok sevmiyorum. Yani aldığımdan beri çok da görünüşü çok iyi değil. E, bunun yerine on bin yıldız puanı biriktirip e, o kara o, bunun on bin yıldız puanı kostümünü alacağım. Bilmiyorum adını. Jackie'ye geldik. Jack oynamasını hiç sevmem. Ama şöyle bir tane kostüm var, İnşaat Jackie. Şık görünsün diye aldım. Bu da otuz taş. İnşaat Jackie. Yani güzel gözüküyor. Normal Jackie'yle hiçbir farkı yok. Ama olsun. Şimdi geldik Piper'a. Ee, Piper'da iki tane aksesuar var ama şu pembe Piper'ı şey e, yıldız puanı aldım. beş yüz yıldız puanı. Ucuz yani. Bunda da bir tane var. Pembe yok arkadaşlar. E, Frank'te e, bir tane var. D J Frank. Bunu da almıştım. Yani bu kostüm gerçekten mükemmel bir kostüm. Şu iç açısından da çok güzel gözüküyor. Böyle de bir Frank kostümüm var. Şimdi diğerine geldik. Bibi. Bunda bir, bir tane aksesuar var zaten. Ve arkadaşlar Bibi'm yirmi beş rütbe ve Bibi Lande kostümü var. Yani Bekçi Bibi. Zaten bunda videosu var kanalımda kuzenim ile. Onu da izleyebilirsiniz. Yani kuzenim ile videolar gelmeye devam edecek zaten. Dark Tunç'ta da gelin bilmiyorum. Ama Bibi Lande var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yirmi beş rütbe. Onu da çok seviyorum. Ve arkadaş geldik B'ye. B, e, Uğur Böceği B var. Yani normal B ile hiçbir fark yok. Uğur Böceği B var. Bunda da bir tane var. Nani'de kostüm yok. Edgar'a zaten kostüm gelmedi ama yakında gelecek. E, ta, e, izlediğime göre yüz elli taş olacakmış. Yani alır mıyım bilmiyorum. Bu ihtimal alamam. Mortis. Zaten bunda şu zaten bedava. Fur şapkalı Mortis ve normal Mortis. Tara'da da yok arkadaşlar. Cin. Şöyle. Bir tane korsan cin var. Bu otuz dokuz taşa inerken almıştım. Evet, dükkanda otuz dokuz taş inmişti. Ben de cin oynamasını... Cin arkadaşlar benim ilk çıktığı zamanlar en sevdiğim karakterdi. Hatta bunu da kuzenimle çıkardık. Bunda da korsan cin var. Ve arkadaşlar Max. Bunda iki tane kostüm var. Şöyle göstereyim. Bu Turbo Max. Yani bunu sevmiyordum oynanışını falan. Normal Max gibi ama sonra sokak kıyafetli Max aldım arkadaşlar. Bu da gerçekten çok güzel bir kostüm. Sokak kıyafetli Max. Ve iki tane de aksesuar var. mister P'ye geldik. Zaten mister P'nin bir tane aks-, e, aksesuar demişim. E, kostümü var. Ajan P. Bende de Ajan P var.
Bunu da otuz taşa almıştım. Diğeri Sprout. Bu bana yeni çıktı. Tropic Sprout var. Onu almayı düşünür müyüm bilmiyorum. Belki alırım. Arkadaşlar Leon'da kostüm yok. Ee, Gale'da da yok ama on seviye Gale'ım. Gale savaş topunda mükemmel gidiyor. Yani öneririm size. Aksesuar da var ama aksesuarını çok sevmiyorum. Arkadaşlar Surge'de de yok. Ee, kostüm. Ve son olarak da Colette. Bunun bir tane aksesuarı var. Bunu dükkandan almıştım bin tane altına. Colette'de de yok. Colette de yeni çıktı ama arkadaşlar benim en sevdiğim kostüm, yani en değer verdiğim e, şu andaki kostüm, kostümüm Bibiland'de. En sevdiğim kostüm şu anda ama en sevdiğim karakter kostüm derseniz de Maskot Daryl. Bugün de arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugün size hesabımı tanıttım. Ee, güzel videolar gelmeye devam edecek. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.